Part üç videosunu da çekeyim. <clears throat> Şimdi aşama aşama voltaj veriyoruz. Şimdi beş nokta beş, üç nokta üç voltu verdik, e, yetmedi. Şimdi dört nokta dört, beş nokta beş volt veriyoruz. Veriyoruz. Şimdi ilk önce şunları da evet. Sanki bu hafif hafif ısınıyor. Neyse part part dört olarak voltaj kaldırıp vereceğiz mecburen. Biraz çok az bir şey sanki ısı var. Hissedilmeyecek kadar. Ya genelde zaten kronik e, şeyler hep entegrelerde oluyor. Kronik e, önce şase oluyor. Ondan sonra ohmaj yükseliyor. Ki kısa devreye düşürüyor. Muhtemelen kroniktir zaten de. Kronikler genelde entegrelerde oluyor. Kronik arızalar. Buradan e, zannediyordum, burada yok. Muhtemelen şu entegrelerdendir o zaman. Kapatalım böyle. Kapatalım. Neyse part dört olarak tekrar e, sekiz volt vereceğim. sekiz nokta sekiz volt vereceğim.